Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte satışta olan bir aracımızın tanıtımını ve incelemesini sizler için yapacağım. Haydi o zaman videomuza başlayalım. Bugün sizlerle birlikte 2006 model Opel Corsa 1.2 motor Silver Line paketimizin bir nevi tanıtımını ve incelemesini yapacağım arkadaşlar. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi. İsterseniz detaylı incelemeye geçmeden önce ilk olarak arabamızın hasar kayıtlarından biraz bahsedeyim. Şöyle bu aracımız 15 yaşında olduğu için, yani yaşına göre açıkçası ben son derece temiz olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Aracımız henüz 170.000 kilometrede. Arkadaşlar öncelikle aracımızda herhangi bir tramer kaydı bulunmuyor. İsterseniz iki değişeninden bahsedeyim. Sol ön çamurluğumuzda şöyle görmüş olduğunuz yer ve ön kaputumuzda değişim mevcut. Onun haricinde çok fazla bir kusur olduğunu söyleyemem aracımızın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten son derece temiz duruyor. Şöyle isterseniz arabamızın iç tanıtımını yapmadan önce şöyle sizlere detaylı bir şekilde dışını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz jantlarımız orijinal jantlar arkadaşlar. Ve özellikle siyah piyano renk son derece güzel bir hava kattığını sizlere söyleyebilirim aracımıza. Şöyle bu açıdan da bakılınca ben son derece güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle diğer açıdan da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar aracımızın sahibi Mustafa Bey. Ben açıklama kısmına ismini, telefon numarasını belirteceğim. Daha detaylı bilgiyi ondan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu açıdan da aracımız böyle gözüküyor. Şöyle isterseniz öncelikle aracımızın içine doğru bir giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle bizlere son derece ferah, temiz bir ortam karşılıyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi yaşına göre son derece temiz olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani bu aracımız 2006 model. Şöyle bakıldığı zaman tabii aracımızın sahibi de aracı son derece temiz kullandığını söylemişti bizlere. Şöyle arkadaşlar yavaştan bir binelim ve iç konsolu ile ilgili sizlere hem şöyle bir göstereyim hem de bir bilgi vereyim. Şöyle arkadaşlar bizleri şöyle bir direksiyon karşılıyor. Klasik Opel Corsa'larda olan direksiyonlardan. Bu aracımızda ayrıyetten şöyle bir ekranlı bir işte MP3, MP4 çalar tarzında videolu bir ses sistemi de karşılıyor arkadaşlar. Bunu aracımızın eski sahibi sonradan taktırmıştı. Bunun da maliyeti sanırım 1500-2000 TL civarlarında, tam bilmiyorum ama az önce de bahsetmiş olduğum gibi Mustafa Bey'e sorarsanız o size daha ayrıntılı bir şekilde sizlere açıklamasını yapar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klimalarımız aynı şekilde burada bizi karşılıyor sade bir şekilde. Şurada bir tane saatimiz mevcut.
Burada işte çakmaklıklarımız, işte USB girişlerimiz aynı şekilde. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu aracımız normalde benzin çıkışlı fakat bu aracımıza gaz yani tüp sonradan eklenmiş arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bir vites topuzu ve şöyle bir el freni bizleri karşılıyor. Şöyle isterseniz arabamızın dışındaki malzemeden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar elimle de göstereyim. Şöyle bizleri sert plastik bir materyal karşılıyor bizleri bu kısımda. Ama şunu da sizlere ek olarak belirtmek istiyorum. Özellikle Opel Corsa arabalarında, yani bilmiyorum Alman aracı olduğu için mi tam bilmiyorum ama yani bazı araçlarda şöyle bir durum mevcut. Mesela şöyle örnek vereyim. Burada mesela işte gördüğünüz gibi sis veya farları ayarladığımız kısım. Bazı araçlarda bu üzerindeki çizgiler, beyaz çizgiler zamanla siliniyor. Fakat Opel Corsa'larda yani Opel'in arabalarında bu tarz sorunlar meydana gelmiyor. Ben o yüzden de yani son derece başarılı buluyorum iç dizaynını. Yani böyle bir renk atma tarzında şeyler olmuyor. Şöyle arkadaşlar keza aynı şekilde. Ön camlarımız otomatik cam. Şöyle bir kısım karşılıyor bizleri sağ tarafta. Aynı şekilde sol tarafta da bizleri şöyle bir kısım karşılıyor. Arkadaşlar şöyle isterseniz arka kapımıza doğru geçelim. Bizleri şöyle yani bir hatchback arabaya göre son derece geniş bir alanın karşıladığını sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Buraya yani 3 kişi biraz zorlanabilir ama 2 kişi yani ortalama 1.80 boyunda 2 kişi çok rahat bir şekilde buraya oturabilir. Hatta şöyle oturayım ben sizlere de diz mesafesini göstereyim. Benim boyum yaklaşık 1.85. Görmüş olduğunuz gibi şu an dik oturuyorum ve yani sığdığımı <laughs> söyleyebilirim buraya. Yani diz mesafem bu şekilde. Yani öndeki koltuğun da çok öne çekilmediğini varsayarsak, yani aracımızı kullanan sürücü yani 1.85 boylarında bir kişi, yani ona göre ayarlanmış bu koltuğumuz. Ona rağmen yani son derece rahat oturulduğunu sizlere söyleyebilirim. Videomuzu noktalamadan önce bagaj kısmından sizlere bahsetmek istiyorum. Bizleri şöyle ilk olarak isterseniz bagajımızın şöyle ince detaylarından bahsedelim. Şöyle farlarından bahsedelim. Şöyle ben özellikle Corsa'nın bu kasasını çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle isterseniz bagajımızı bir açalım ve iç hacmini sizlere gösterelim. Şöyle bagajımızı açtığımızda yani çok büyük bir alanın bizleri karşıladığını pek söyleyemem. Yani sonuçta bir hatchback araba bu. Ama hatchback bir araca göre ben geniş bir alana, yani normal düzeyde bir alana sahip olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada tekerimiz de mevcut. Onun içinde az önce de bahsetmiş olduğum gibi tüp takıldı. Tüp de mevcut. İşte kamp malzemeleri falan mevcut. Yani ortalama bir kişiye yani yeterli olabileceğini ben açıkçası düşünüyorum.
Aracımız Düzce bölgesinde bulunmaktadır. Mustafa Bey'e aittir. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi açıklama kısmından Mustafa Bey'in telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgiyi ondan alabilirsiniz. Şimdi geldik belki de en önemli kısma. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz aracımızın fiyatı 85.000 TL'dir. Dediğim gibi tekrar yineliyorum. Daha detaylı bilgiyi açıklama kısmında ismini yazacağım Mustafa Bey'den telefon numarasına ulaşarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi aracımızın tanıtım incelemesini ve bir nevi bir arkadaşımızın satmakta olduğu aracın bir tanıtımını, incelemesini yapmak istedim, sizlere göstermek istedim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca ek olarak şunu da eklemek istiyorum, bazen çünkü unutulabiliyor. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Daha fazla yorum, görüş için altta bulunan yorum bölümünden her türlü yorumda bulunabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.